Merhaba, bugün Fenerbahçe Galatasaray derbisi için Yoğurtçu Parkı'na geldik. Kadıköy'ün kalbinin attığı yere geldik. Bugün taraftarımızdan maç hakkındaki düşüncelerini soracağız. Hadi geçelim. Merhaba. Ee, sence bugünkü maç ne olur?
Ee, ben iki sıfır Galatasaray kazanacak diyorum.
Emin misin?
Net olarak eminim bu durumdan. Zaten puan farkı da açıldı. Çok önemli bir maçtı. Ziraat Türkiye Kupası maçı. Ondan dolayı maçta çok heyecan olacağını düşünmüyorum. Belki uzatmalara gider. Sadece penaltı heyecanı da görebiliriz. Ama onun dışında herhangi ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Maçı Galatasaray kazanacağını düşünüyorum.
Peki sence golleri kim atar?
Golleri Yunus kanatlardan bekliyorum ya. Yunus'la Barış. O da şansa belki.
Bakalım, şu an Fenerbahçe'desin, Kadıköy'desin. Umarım dediğin olur ama büyük ihtimal gerçekleşmeyecek.
Bakalım inşallah bakalım.
Teşekkür ederiz.
Ne demek.
E, sence bugünkü maçın sonucu ne olur?
üç sıfır kazanırız.
Peki sence golleri kim atar abi?
En-Nesyri atar.
Başka kim atar?
Vallahi ben hepsini En-Nesyri'den bekliyorum. Hat-trick yapar.
En-Nesyri hat-trick mi yapar?
Hat-trick yapar.
Bakalım inşallah yapar abi.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Geç Fenerliler! Geç Fenerliler!
Abi merhaba.
Merhaba.
Ee, sence bugünkü maç ne olur?
Fenerbahçe iki sıfır alır.
Peki golleri kim atar abi?
Szymanski ile Edin Dzeko.
Kesin mi?
Büyük ihtimalle.
İnşallah abi.
İnşallah sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet Murat, sen ne düşünüyorsun?
Abi Galatasaray yenecek ya. Boşa atraksiyon yapmaya gerek yok.
<laughs> Dikkatli konuş, burası Kadıköy.
Sonuç belli. Abi merhaba.
Merhaba.
Ee, sence bugünkü maçın sonucu ne olur?
Yani bugünkü maçı inşallah kazanacağız. Onun için geldik buraya. Benim tahminim üç bir.
üç bir diyorsun.
Alacağız diye düşünüyorum.
Peki abi golleri kim atar sence?
Niye şaşırdın mı?
Ya üç bir çok geldi, bilmiyorum.
Niye çok geldi oğlum? Atar mı atar takım niye?
Ziraat abi bence atarlar gibi de.
Golleri kim atar? Talisca bir tane atar gibi geliyor. Oynarsa. Nesri artık bir tane atsın. Ümidimiz o yönde.
İnşallah.
Bir tane de Dzeko atsın.
Galatasaray'da kim atar peki o biri?
Osimhen. Başka zaten kimse yok atacak.
Teşekkür ederiz abi. Oluş gel. Sence bugünkü maç... <laughs> Kameramıza saldırma. Bugünkü maç ne olur? üç sıfır Fenerbahçe. Allah Allah. Yok abi bu takım tutmuyormuş ya. Kitap okuyacakmış ya işte.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Nereden geliyorsun abi?
İzmir Gaziemir kardeşim.
Oo, bayağı uzaktan bu maç için gelmişsin abi.
Bu maç için geldik.
Abi peki bu maçın sonucu ne olur sence?
üç bir yeneceğiz tabii ki. üç bir.
Kim atar abi golleri?
Dzeko, Talisca, bir tane de, de defanstan Skriniar.
Kuyudan çıkmaz mı be Yusuf?
Al o zaman dört bir olsun senin için.
Tamam abi, eyvallah.
dört bir olsun.
İnşallah.
Tamam, var mı isteğin?
Yok abi, canın sağlığı, teşekkür ederiz.
Fenerbahçe başarılar. Çok teşekkürler.
Merhaba, bugün yanımda küçük bir Fener taraftarı var. Sence bugünkü maç ne olur?
E, Fenerbahçe Galatasaray maçı iyi bir maç olduğu için, iyi bir derbi olduğu için Fenerbahçe üç bir kazanır diyorum.
üç bir diyorsun. İnşallah Fenerbahçe kazanır. Peki sence golleri kim atar?
En-Nesyri, Talisca ve szymanski.
Teşekkür ederiz.
Bir şey
Başka bir şey demek istiyor musun?
Kendisi Szymanski'ye benziyor zaten.
yok.
Oo, aynısı tam soru abi. Tam szymanski.
Ailemizin Szymanski'si.
Teşekkür ederiz. Abla, sence bugünkü maç sonucu ne olur?
Bugün ezeli rakibimizi yenmemiz gerekiyor. O yüzden üç birlik mağlubiyeti galibiyete taşımamız gerekiyor. O yüzden ben üç bir diyorum.
İnşallah. Peki sence golleri kim atar?
Ee, Fred atacak bence bir tanesini. Diğerlerine pek emin değilim. Bakalım. Mert Hakan olmaya da bilir. Göreceğiz. Szymanski var. Belki ondan bir araya görebiliriz.
İnşallah. Ben de Szymanski'den bekliyorum.
Evet. İki tanesine karar verebiliyorum. Fred'le szymanski diyelim ama diğerinden emin değilim. Bakalım, sürpriz olsun bize de.
Sürpriz olsun. Tamamdır, teşekkür ederiz.
Tamam, rica ederim. Hoşça kalın.
Merhaba. Sence bugünkü maçın sonucu ne olur?
Bugün üç bir biter. E, golleri de Dzeko, En-Nesyri bir de Fred atar. üç bir biter. Onlardan da Osimhen atar golü. Ama kazanırız, rahat kazanırız yani. Bu, bugün bunun kaçarı yok.
Peki bu maç sonrasında şampiyonluk için daha güzel bir psikoloji olur mu? Ne olur?
Kesinlikle, kesinlikle. Bu maç sonrasında kesin şampiyon biziz. Kazanırsak. Kazanırsak şampiyon biziz, kazanamazsak zor.
İnşallah kazanırız o zaman diyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bugün yanımızda genç kardeşlerimiz var. Maç sonucu hakkında fikir isteyeceğiz. Sence maçın sonucu ne olur?
üç bir.
üç bir diyorsun. Sen ne diyorsun?
üç iki golleri bizden En-Nesyri, şey, Talisca, ondan sonra Allah Sey Maximin, onlardan da Torreira, Osimhen.
Tamam, teşekkür ederim. Sence kim atar golleri?
İki tane Nesyri atar.
İki tane Nesri.
Bir tane Talisca, onlardan da bir tane. Penaltıdan Osimhen.
Penaltıdan. Yine penaltıdan atıyorlar diyor. Başka yerden atamayacaklar.
Penaltı olmazsa üç sıfır biter. Penaltı olursa üç bir. Çok rahat, belli oldu.
Teşekkür ederiz. El sallayın kameraya.
Bay bay. Görüşürüz.
Merhaba, nereden geliyorsun?
İstanbul Sarıgazi.
Hoş geldin. Sence bugünkü maçın sonucu ne olur?
Ee, Fenerbahçe rahat bir şekilde kazanır. üç sıfır ya da üç bir düşünüyorum.
Peki golleri kim atar sence?
İki tane En-Nesyri'den bekliyorum. Bir tane de sürpriz gol Yusuf Akçiçek'ten.
Yusuf Akçiçek'ten. İnşallah atar. Ben de Oğuz Aydın'dan bekliyorum sürpriz olarak. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba, hoş geldin. Nereden geliyorsun?
İstanbul Sarıgazi abi.
Sen de hoş geldin. Sence bugünkü maçın sonucu ne olur?
Abi üç sıfır yeneriz çok rahat. Ee, golleri de abi golleri de bir tane Oğuz Aydın atar, iki tane de En-Nesyri atar ve üç sıfır yeneriz.
Skor olarak? İnşallah. Kuyudan çıkar mı peki yoksa?
Kuyudan çıktı abi çıkacağı kadar zaten.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün Yoğurtçu Parkı'nda taraftarın sesini dinledik. Bakalım maçın sonucu ne olacak? Bu akşam göreceğiz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.